Canlı yayınlarda şiir okumak risktir. Gaziantep'ten Mehmet Ali Çelik Bey, çok teşekkür ederim. yirmi bir Ağustos'ta kaleme almış, Perşembe gününde. Ve bana ithafen yazmış. Allah razı olsun bana ve sunduğum programa. Eserin adı Gün Başlıyor. Akit T V'de bugün de gün başlıyor. Programı Murat Şahin Bey sunuyor. Gündemdeki olaylar ve haberleri güzel insan ne güzel de yorumluyor. Anlatır birbirinden güzel projeleri, dinleyip de yapsa C H P belediyeleri, bir daha görülür mü para kuleleri, baklava kutusundaki avro desteleri. Murat Şahin doğru söyler, öz söyler, araştırır, bin düşünür fakat bir söyler. Onun aşkı, sevdası, hayali, düşüncesi vatan, bayrak, millet ve yüce değerler. Gaziantep'ten Mehmet Ali Çelik Bey, Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.